Merhaba arkadaşlar, ben Cihan.
Ben Delçin.
Bugün yanımızda Cihan yok. Bende lag var.
Aynen, bende de lag var. Ben şu an geziyordum.
Lag geldi geldi. Ben de geziyordum, geldi, kendi geldi.
Güzel.
Neyse ben arkama doğru koşacağım. Sen neredesin?
Ben ortaya şey yardıracağım.
Skin ne? Skin ne? Senin skin ne?
Ayı.
Aa, gör yanındasın. Önünde.
Ayı.
Ayı.
Başlıyor ha.
Sen harbi bir ayısın ama.
O Golden Apple mouse takıldı.
Golden Apple.
Bir tane chest'i ben açtım bir tane. Dur, kaçmam lazım. Ölürsem ağlarım.
Sakın ölme.
Şurada vuracak bir şey çıkabilir. Hemen şuradaki chest'i alayım. Hemen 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 hemen.
Ben şeye gittim. Bir tane büyük chestler oraya gittim.
Ora nere? Bana niye söylemedin?
Ya arkama gittim ben, benim arkama.
Oha, adam bana taş kılıçla vuruyordu. Ben ayrıldım. Tamam abi, chest senindir. Hayır, ölmedim. Dedi bana git. Ben de dedim tamam abi. Saygılar abi. En azından seti giymedim.
Kafama kafama vururum dedi.
Yoksa kesin bana
Öldürecek beni, öldürür beni, öldürür bu. Kılıcı var. Beni alır.
Kaç oğlum.
Yo be, kılıcı yokmuş, baltamış. Ama alır. 3 kalbim kaldı, 3 kalbim kaldı. Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Taş kılıçlı adamı aldım.
Yumrukla. Neredesin lan?
Tahta kılıçlı aldım lan, yumruk abart. Ben hack değilim.
Ortaya gelsene.
Geleceğim dur. Ola selam.
Oğlum ben burada korkuyorum lan.
Lan bir dakika geleceğim. Buradaki chestleri boşaltmam lazım. Çok fazla chest var. Bu chestler yazık değil mi bu chestlere? Bunlar da şey istiyor. İçindekilerin boşalmaz. Sana baltam var. Ayranın var mı iron'un?
Oğlum, yok.
Sana zırhın falan da var.
Çabuk gel, öleceğim ben burada oğlum. Ben burada korkuyorum ya.
Kal orada kal, ben hemen geleceğim. Ayakkabı var, pantolon da var. Sana ayakkabı gelirim.
Oğlum burada ben setim şu an. Demir set neredeyse.
O zaman oha Allah. Almışlar mı?
Zincir bot, bir de zincir pantolon, flint, çakmak, et, elma, golden apple.
Tamam, oralar almışlar galiba. O yüzden geliyorum. Ortada mısın sen?
Evet.
Geliyorum. Bir dakika, buradaki chest'i.
Ben burada altıma boşaltacağım yani.
Bir dakika oğlum. Bir de bu chest'i kontrol edeyim.
Korkudan.
Almamışlar. Neyse geliyorum. Ayranın var mı?
Yok oğlum, kaç kere diyeceğim.
Tamam, bende bir sorun var. Unutuyorum ya. Tuhaf bir sorun. Hastalık.
Belli zaten.
Adam mı?
<laughs>
Ve bizim kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanal.
Yeni channel mı? Ne alaka ya?
Kılıçlı adam, kılıç. Kılıç. Lag girdi, ölüyorum. Zarar atmazsan amerdim.
Oğlum bari ortaya gel de orada öl.
Öleceğim. İki kalbim kaldı.
Nerede ölsün?
Adam da kaçıyor, ben de kaçayım.
Neredesin?
Tamam. Sorun yok abi. Kaçabiliriz.
Neredesin?
Kaç. Adam kaçıyorsa ben de kaçayım.
Oğlum sen neredesin ya?
Ortaya gel, ortaya.
Ortadayım.
Adam öldü galiba. Ölmüş. Mal aşağıya düşerek öldü.
Taş kılıç.
Neredesin? Neredesin?
Taş kılıçlı adam aşağıya düşerek öldü.
Oha, alsaydın itemları.
Aldım.
Oğlum neredesin ya?
Ortaya geliyorum.
Bir hal oldun, anlat anlat. Bari şuradakilerini kazayım ben.
Adam mal çıktı. Zaten az canı var.
Bu elma çıktı ağaç keserken.
Geliyorum. Adam var burada. Alayım, dalayım mı? Dalmayayım mı?
Ortada mı?
Ortaya değil de yakında bir. Uzak.
Oğlum ya neredesin ya? Ben burada.
Geliyorum, geliyorum. Adam alacağım.
Ortada iki tane taş kılıçlı adam var.
Kaç. Ben de alamam o kadar. Adam aldı, merak etme. Zaten oyunu kazanamasak da ben güzel...
Oha, adam demir düşürdü adamdan, ben kaçıyorum.
Kaç kaç, çabuk kaç. O demirler benim oldu.
Tamam, onlar birbirlerini kovalıyorlar.
Sen ortada sen tur at.
Ortaya gel lan.
Ya oyunun yayın var mı?
Adam demir set burada.
Çekil. Kaç. Ölürsün. Ama ben de yarı demir sayıyorum. Sadece chest plate'im var. Demir olan. Yalan. Değil.
Bir zahmet gel. Heh, onlar gittiler, birbirlerini kovalıyorlar. Başka yerlere.
Bana verecek demirim var mı demir?
Yok oğlum adam, ama adamı kesti, demir düştü. Keşke atlayıp almaya çalışsam.
Aldı, ortada mısın sen?
Evet.
Adamlar var mı?
Yok, kimse yok şu an. Gittiler onlar.
Arkanda gördüm seni. Oha, hiçbir şeyim yok lan senin.
Oğlum giymedim, taş kılıçlı adamlar vardı. Arkanda adamlar var.
Kaç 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 kaç, çabuk kaç. Kimler var?
Gelmiyorlar, gittiler gittiler, gel yine de biz kaçak. Şimdi giymeyeceğim, giyeyim ya da.
Ya giy sen giy. Sana eşya vereceğim, gel kılıç vereceğim.
At item at ya.
Al. Al.
Korkuyorum ben burada.
Başka var mı? Kask var mı kask? Kask var mı?
Kafalık var mı? Aynen, ben de onu diyecektim. Lan demir gözlük neden varsa? Ok atıyorlar.
Adam atıyor adam. Bize mi attılar acaba?
Havadan ok yağıyor. Bana geldi lan ok.
Bende 10 tane ok var. Yay var mı yayın?
Yok.
Adamlar adam arıyorum. Arıyorum ya lan. Oha, adam arayalım diyeceğim.
Lan kafalık var. Bana niye atmadın ya? Çöp olarak attım yere. Adamlar geldiler. Demir set adam.
Alacağım işte, ben ona dalıyorum yine.
Lan lak girdi bana. Lak girdi. Taş kılıçla öldüm ben. Kesin. Yardım et, öldüm. Çüş. 36 pointi gitti.
Oha. Oha. Zaten çar senin değil ki. Oha, adama bir buz attım adam. Abi buzçu. Adamı alırsam oyun bende.
Adama bakayım adamlara. Ortada bir adam vardı. Sen onu öldürsen full demir settin.
Burada da bir adam var full demirsin.
Ben arkandayım. Oha, adam full demir.
Aynen, ben de onu diyorum işte. Adamın skin'i adam alır.
Seni keser aslında var ya.
Aynen, bildiğin keser.
Oha, burada bir adam var. Maden açmış. Oturuyor, maden bulmuş.
Maden mi? Açmış.
Maden mi ne bulmuş? Oturuyor içinde.
Mal işte. Mal işte, mal işte.
Kes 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 kes.
Öldür lan beni, öldürür öldürür öldürür. Adamın kılıcı var mı?
Kestin o seni.
Öldürür beni. Kaç. Kaçayım lan. 3 kalbim kaldı.
Kaçma lan.
3 kalbim.
Tamam, o video gelmeyecek.
Gelecek.
Bak şimdi bu adam biri deri set.
Biri senin gibi.
Oh. Adam nerede?
Biri de ortada.
Benim yanımdaki adam nerede? O adam nerede?
Birinde demir kılıç var.
Oha. Bu adam
Hani bütün adamlar neredeyse demir kılıç dizmişler.
şey nerede? Benim adam nerede? Ben öldürmeye çalışıyorum.
Deri set bir tanesi ezik.
Oğlum Iron nerede?
Ay bir tanesinin sadece kafalığı ve botu var.
Oğlum adam nerede? Adam.
Adam mı? Sen neredesin? Ona bir daha bakalım.
Beni bul sonra adam bul, o Iron set olan. Alırım ben.
Ben bir bakayım oğlum, arkandan falan gelir. Havada yukarıdan bakıyorum mesela.
Ya bir adama bak sen adama.
Arıyorum. Chest var, gel. Chest var bak ağacın içinde.
Almışlardır da.
Hı hı.
Nerede?
Alsa ağacı kırarlardı. Bak şu ağacın içinde.
Göremiyorum.
Arkaya gel.
Ha, gördüm galiba.
Arkadan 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 yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere gidiyorsun oğlum. Nereye gidiyorsun?
Umurumda değil, ben buraya gideceğim. Adam nerede? Öbür adam, öbür nerede? Öbür adam. Ya onu bulursam oyun bende.
Adamın teki seni delik deşik etmiş yalnız.
Aynen. Şu an videodayız biliyorsun değil mi? Almışlar mı? Tamam işte.
Adam sen team team diyor. Nereye gittin lan?
Kim lan? Nerede?
Adam bak böyle bir eve gelmiş. O yakınsın ona, gel bak. Çok yüksek bir ağaç var.
Çok mu? Şey.
Acayip yüksek. Anlarsın zaten.
Bu mu? Bu mu?
Neredesin?
Önümdeki. Gördüm.
Çok mu yüksek?
Bayağı yüksek. Bildiğin dama kadar.
En üstünde o adam var.
Nasıl çıktı lan? Iron set olan mı?
Hı hı.
Nasıl çıktı lan onu oraya? Bana çıkışı gösterir misin? Ben en altındayım onun. Burada giriş falan olmalı. İçten falan. Adam hala içinde mi?
Bakayım adam nereye gitti? Kayboldu.
Ben nasıl çıkacağım lan oraya?
<laughs>
Nereden çıkmış adam? Tam ağaç çıkışı bu. Nerede lan bu adam? Nasıl çıktı acaba?
Üç kişi savaşıyor şu an.
Aa bir dakika, ağacın tepesine çıkmaya şey var. Su.
Hı, adam buldum.
Nerede? Hala ağacın üstünde mi?
Adam yavaş yavaş aşağı geliyor. Ölecek ama.
Ben nasıl çıkacağım? Aa, ölmüyor.
Adam şu an bir sürü chest buldu. Double chest var. Tekli chest var.
Tamam çıktım sayılır.
Oo, adam harika şeyler çıkardı galiba.
Ağacın en üstünde mi adam?
Adam ağacının üstüne, ben ağacın üstüne çıkıyorum.
Dakika, bunun girişini buldum ben.
Ben ağaçtan kendimi alırım, ben diyorum.
Bunun girişi çok zor yalnız. Adam nasıl girdiyse.
Tamam, ben ağacın en tepesindeyim. Ağacın en tepesindeyim. En büyük ağacın en tepesindeyim. Nerede adam?
2, 1, 2, 3, 4 kişi VC atıyor şu an.
Oha. İkisi ölürse yeter.
Ağaç. Bu hangi ağaç lan?
Bu değil mi? Ağaç bu değil mi? Ne? 2 saat ben bunu boşuna mı çıktım?
Onun karşısındaki.
Bu karşıdaki hangisi? Aa, öleceğim. Oğlum bunun karşısı hangi ağaç? Neden söylemiyorsun 2 saat? 60 saniye deathmatch. Tamam. Bu video gelmez bence. İnsanlara söyler misin bana?
Hı. Adamlara söyleyeyim, biri demir set, senin bildiğin taş kılıçlı. Uy.
Diamond Iron Kılıç. Diamond.
Adamın devinde demir set var, bir de diamond kılıç var.
Tamam, ben alırım onu.
Adam hayvan gibi yapmış lan.
Adam uğraşmış. Bende hiçbir şey yok.
5 kişi falan kesmiş oğlum. İki tane yerde iki tane diamond, golden apple'lar, bir sürü şey var yerde.
Oha, golden apple'lar almasın. Hadi 30 saniye.
Şu an adam diamond kılıç yapıyor.
Ya. Ortayı görüyorum.
Tamam, adam diamond kılıcını yapamayacak. Evet, yapamıyor. Yok, yaptı.
10 saniye var lan, nasıl yapayım?
Yaptı. Zaten ne yapmasa da alır ki. Aldı adam diamond kılıcını. Evet. Şu an her şeyini aldı.
Şu an en ezikleri ben oluyorum.
Bakayım.
Evet.
<laughs>
En iyisi ben kaçayım.
Sen kaç, onlar birbirlerini öldürsün. Onun canı azalacak. Sen demir kılıçlı mıydın lan? Bak o adam. Senin peşinde, arkanda adam. Kaç sen.
Ya neden ben ya?
Kaç, bak o adamın yanına doğru git.
Yapıyor. Ya o da kaçıyor ama.
O, şu an sana şey kovalıyor senin.
Herkes birbirini kovalıyor. Aaaa! XD, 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 hayır, öleceğim.
Öldü mü? Oğlum yenilsen de bu videoyu koy ya, ne olacak? Liamam yenildi ama videoyu koydu.
Başka kanalların ismini vermiyorum. Ay ay.
Yani isim vermeyelim.
Yay vardı, alamadım.
Oğlum niye attın lan?
Yay istiyorum.
Yayı almışlar mı? Bakayım. Hayır. Aldım. Yayım var. Adamlar nerede? Adam adam alır mı? Vaa! Ben en iyisi bununla biraz uğraşayım adamla. Oh, kaç. Ay, en ezikler, onun birinin iron kılıcı var galiba. Yoksa taş mı?
Onlar birbirlerini dövüyorlar şu an.
Savaş. Ya bence savaşın lan, savaşmadan ölmeyin.
Onlar savaşıyorlar şu an.
Vaa, kaç.
Mal git dalma hiç, canları azalsın bir onların. Uy, Diamond kılıçla ölecek.
Ölecek mi? Tamam, o ölsün.
Hı.
Süper olur.
Oo, team oldular adamla.
O hayır olmazlar. Lan kaçıyor bu.
Ne yok, adam ihanet etti.
Kaçıyor. Neyse. Öleceğim, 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 öldüreceğim ve öleceğim. Kaç.
Oğlum dur. Aa öldü. Kadar.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu koyacağım. Adam kazandı. Neden diye sormayın. Çok eziktim. Adam ilk üçe kaldığıma bile dua edin. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna.
Koydum. Bir el daha atak mı?
<laughs> Atarız.
Çıkma buradan.
Tamam.
Bir el daha atalım, bir el daha video çekelim.
Lan dur, videoyu bitireyim dur. Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben vardım. Ve kim vardı?
Ben.
Ve o vardı. Bu bölüm de burada bitsin.
O dönmez bana.
Hoşçakalın.
O dönmez.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.